Şimdi de birçok anne ve babanın aklını meşgul eden infantil kolik hakkında birazcık konuşalım. 2 hafta ile 12 ay arasındaki herhangi bir dönemde genelde 3 hafta kadar devam eden, haftanın en az 3 günü olan, akşam saatlerinde karşımıza çıkan ve genelde 3 saat kadar devam eden durdurulamayan ağlamalardan bahsediyoruz. Bu tür durumlarda yapılabilecek aslında çok fazla bir şey yok. Ama görüyoruz ki eğer bebeğimizin iki duyusunu bloke edebilirsek, yani bir taraftan hareket ettirirken aynı zamanda kulağına böyle şşşşşşş diye ses verirsek veya saç kurutma makinesinin sesinden faydalanırsak veya çamaşır makinesinin sesinden faydalanırsak bazen bebeklerimiz bu saatlerini birazcık daha rahat atlatabiliyorlar. Bana birçok anne ve baba sorar. İşte şu damla iyi mi? Bu yağ iyi mi? Bu krem güzel mi? Ne yapabiliriz Doktor Gökhan dediklerinde maalesef cevabım şu oluyor. Yapılan araştırmalarda bir ilacın diğer ilaca fazla bir üstünlüğü yok ve herhangi bir şey vermediğimizde de çok da büyük bir fark yaratılamıyor. Böyle bir durumda anne ve babalara söylemek istediğim en önemli şey şudur. Özellikle sinirlerinize hakim olun. Çünkü belirli bir noktadan sonra siz de insansınız ve sinirlerinizin koptuğunu hissedebilirsiniz. Eğer o noktaya yaklaştığınızı düşünüyorsanız bebeğinizi lütfen eşinize teslim edin ve gidin bir 10-15 dakika kadar ara verin. Çünkü eğer bunu yapmazsanız o zaman bazen karşımıza sarsılmış bebek sendromu adında bir durum çıkıyor. Ne yapıyoruz? Üzülerek söylüyorum ki bebeğimizin kollarının altından, koltuk altlarından tutarak ileri geri sallayabiliyoruz ve kafaları ileriye geriye giderek beyin kanamasına neden olabiliyoruz ve yine çok üzülerek söylüyorum, bu bazen ölümcül olabiliyor. Dolayısıyla bebeklerimiz ağlayabilir. Biz de insanız ve lütfen sinirlerimize bazen hakim olamayacağımızı da kabul edip eşimizden yardım isteyelim.